Bismillahirrahmanirrahim. Diğeri nerede? Peki niyeti ne bu? He? Bismillahirrahmanirrahim. Nereye gelmiştik? Ve sinune demiştik. Ve sinune ve babuhu. Tamam. Yani işrune ve ahavatihi demiştik tis'uneye kadar. Alemune, ehlune, vabilune, aradune ve sinune. Alemune demiştik eğer alem masivallah kayıt kast edersek zaten cem'e değildir. İsmi cem olmuş olur. Eğer yok yani alemül melaiketi, alemül insi, alemül cinni, alemin bunların çoğulu bini başlayacak. O zaman zaten cem olur ama şaz olur. Çünkü alemi müzekker değil, bize sıfat-ı müzekker de değildir. Tamam. Ehlune zaten olmadığı için cem'tir ama ehlün cem'idir ama şazdır. Vabilün aynı şekilde vabilün cem'idir. Demiştik vabil el metarul gazir. Aradune yine şazdır. Çünkü hem şey değildir, hem alemi müzekker değil, hem sıfat-ı müzekker değil. Çünkü müennestir. Ardın çoğulu bir de mükesserdir. Erdune. Çünkü ra sakindir müfrette. Anlaşıldı mı? Sinune e, o da şazdır. Çünkü senetin çoğulu hem mükesserdir hem müennesin cem'idir. Sinunen babını söyleyecektir. Babı sinune nedir? Kullu ismin sülâsiyyin huzifet lamu ve u'de anha tenis ve lem yetekesser. Bu şerhte gelecek, bunu ezberleyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Sünnen babı budur. Yani sülasi bir, bir isim, üç harfli. Öyle değil mi? Senetün. Üç harfli değil mi? Huzifet lamu diyorlar onun aslı ya senevundur ya senehündür. Yani sonuçta üç harflidir. Ve vav ya da ha hasfedilmiş. Ve u'de ana ha tenis. Ha tenis ona ived olur yani ta tenis. Ona ha diyorlar çünkü vakıfta ha'ya kalp oluyor. Anlaşıldı mı? Velem yetekesser. Bir de mükesser olmayacak. Halbuki sünnenin kendisi mükesserdir zaten biz dedik biraz önce. Yani mükesser olmayacaktan gaye yani cem-u teksir gibi olmayacak. Tamam mükesserdir ama cem-i müzekkeri salim gibi gelmiş. İyi olacak. Şükran. Tamam. Tamam. He? Yani velem yetekesser bu problemdir ha. Sünnenin babını ta tanımlarken, tarif ederken diyorlar velem yetekesser. Şey, teksir olmayacak. Halbuki kendisi teksirdir. O zaman diye, biz diyeceğiz ki yani teksir olmayacaktan gaye yani teksir gibi olmayacak. Bu mükesser de ama mükesser şekli üzerine değil, musahhah şekli üzerinedir. Ya öyle diyeceğiz ya da diyeceğiz velem yükesser teksiren tu'rabu ma'ahu bil harekat. Hareketlerle i'rab olan bir teksir olmayacak. Anlaşıldı mı? Tam bu, bu mükesserdir ama harflerledir. Abi geçiyor. Doğan. Çına var ya lan. Şimdi nekir şahin.
Ve benune, birisi de benunedir. Ve ilyune, benune İbnün çoğuludur, cem'idir. O da sıfat-ı müzekkere akıl değil, alem-i müzekkere akıl değil, yine şazdır. Onun için kel cem'i demiş. Ve ilyune, ilyune, ilyinün asli itibariyle, asli cem'tir. İlyinin cem'idir. Sonra ne olmuş? Ala ilyine isim olmuş. İnne kitabel ebrari lefi illiyin. Oraya is, isim olmuştur. Anlaşıldı mı? Ee, o zaman ve şibhu. O zaman şibhi nedir? İsim olan cem'ler. Mesela kalsan Zeydune, birisine cem ya, isim yapsan, alem yapsan. Anlaşıldı mı? Yine Arabi cem müzekkeri salim Arabi gibi yapacaksın. Yani diyeceksin caeni Zeydune. Ra'eytu Zeydine. Bir kişi de olsa. Anlaşıldı mı? Şibhu yani şu şübhi şübhi nedir? İsim olan cem'ler. Tamam. İşte bütün bunlar kel cem'i. Normal yani şartları taşıyan cem'i gibiler. Bazıları zaten cem'idir ama şazdır. Öyle değil mi? Yani cem'i gibidirler. Yani raf'aleri elif, şey raf'aleri vav, nasbeleri ya, cerreleri yine ya. El bab thani vel bab thalithu mimma kharaca anil asli el müsenna. Asıldan çıkan üçüncü ve ikinci bab nedir? Müsennadır, tesniyedir. O ne oldu el müsenna? Neyin haberi? El babu ya. Thani el babun sıfetidir. Öyle değil mi? Mimma kharaca car mecrur haldir. Anlaşıldı mı car mecrur? Kez zeydani zeydani gibi. Vel amrani amrani gibi. Ve cem'ül müzekkeri es-salimu. Bir de cem'i müzekkeri salimdir. Kez zeydune yani üçüncü bab da odur. İkinci bab müsenna, üçüncü o. Zeydune ve amrune gibi. Anlaşıldı mı? Emel müsenna, müsennaya gelince fe innehu yurfa'u bil elifi niyabeten anil dammeti. O elife marfu olur damme yerine. Anlaşıldı mı? Ve yucer ve yunsabu bil ya'i ve yayla mecrur ve mansup olur. Niyabeten anil kesreti vel fethati, fetha, kesre ve fetha yerine. Tekul cani ez-zeydani barafesi elifledir. Ve ra'eytu ez-zeydeyn nasbesi yayladır. Ve marartu bi zeydeyn ceresi de ve hamelu aleyhi fi zâlike erba'ate elfazin. Hamletmişler aleyhi müsennaya. Fi zâlike bu i'rabta. Yani raf'asi elif nasb ceresi ya olmakta. Neyi hamletmişler? Erba'ate elfazin. Dört lafzı. Erba'ate ne oldu? Olmadı. Mef'ul oldu. Neye? Ha, hameliya. Lafzayni o erba'ate bedel. Lafzayni bir şartı, iki lafz şartlıdır. Ve lafzayni bir gayri şart. İki lafz da şartsızdır. İki lafz şartlıdır, ikisi şartsızdır. Fellafzani lezani bir şart. Şartlı olan iki lafz, yani şartları olan kila ve kilta. Kila ve kiltadır. Ve şartuma bunların şartları en yekuna mudafe ile ne olacaklar?
Damire idafe olacaklar. Tekulu caeni kilahuma ve ra'eytu kileyhima ve merartu kileyhima. Öyle değil mi? Raf'asi elif, nasb ceresi. Fe in kana mudafeyni ile zahir. Eğer kila ile kilta zahire idafe olsalar kana bil elifi ala kulli hal. O kana fe'inin cevabıdır ha. Fe in kana mudafeyni ile zahir kana bil elifi ala kulli hal. O zaman her halükarda elifle olurlar. Feta gibi olurlar. Tekul cani kila eheveyke bak. Ehevey idafe olmuş. Ehevey de kafa idafe olmuş. Yani diyeceksin ca fiildir, nuni gayettir, ya mef'uldür, kila faildir ama takdir merfu raf'e dammeyle diyeceksin. Ehevey muzafilidir kafte, ehevey muzafilisidir. Ve raytu kila eheveyke diyeceksin. Anlaşıldı mı? Ve merartu bi kila eheveyke. Bak hepsinde kila. Yani feyekunu i'rab mahinezin bi harekatin mukadderetin fil elifi. O zaman i'rabları nedir? Elifte mukadder olan hareketlerdir. Niye? لِأَنَّهُمَا مَقْسُورَانِ كَالْفَتَا وَالْعَصَا. Çünkü onlar maksur isim olmuş oluyorlar. Yani sonları elife kasırdır. Feta ve asada olduğu gibi. Tamam. Ve kezel kavlu fi kilta. Tabi kiladan misal verdik, örnek verdik. Kilta da aynısıdır. Tamam. Yani yani kilta ile ilgili konuşmak da aynısıdır. Tekulu kiltahuma, yani damire idafe olduğu zaman raf'asi elif nasbu ceresi yayladır. Bak kiltahuma raf'an ve kilteyma cerre ve nasben, kilta damire idafe olduğu için. Ve kilta uhteyke bil elifi fil ahvali kulliya. Ama ismi zahir idafe olduğu zaman kilta uhteyye. İki kardeşin, kız kardeşin. Anlaşıldı mı? O zaman elifledir. Her üç halette de yani takdiri hareke, yani takdiri olan hareketlerdir. Tamam. Bu bitti. Ve lafzani lezani biz demiştik. Kila ile kilta izafe olmasa i'rabı nasıl olacak? Ne demiştik Mele Abdurrahim?
İki, iki tane şartı vardı. Bir
Kila ile kilta hiç idafe olmasalar i'rabları nasıldır?
Ref'asi o nesbe cerresi yani.
Hiç idafe olmasalar.
Hiç idafe olmasa size dedik e, i'rab gelmez yani.
Gelmez dedik. Ya biraz bir kaç dakika oldu söyledik. Sen halen karıştırıyorsun. Demek ki bu ne ya? Kaç dakika oldu? He? E. Dedi kila ile kilta izafesiz kullanılmaz.
Gelmez.
Ya kullanılıyorsa ya ya ismi zahire idafelidir ya da damire idafelidir. O zaman da onları da söyledik. وَاللَّفْظَانِ اللَّذَانِ بِغَيْرِ şartîn. Şartsız olan iki lafız itnani ve itnatan. Bak el-lafzaniye haber oldu. وَاللَّفْظَانِ اللَّذَانِ بِغَيْرِ şartîn itnani ve itnatani. Tamam. El-lezani sıfat oldu. Tekulu caani itnani. Bunların şartı yok. Ve itnetani bak raf'aleri elif. Ve raytu itneyni ve itneteyn nasbeleri ya. Ve mertu bitneyni ve itneyn cerreleri de yayla. Bak fetu'ribuhuma i'rabel müsenna. Bu iki lafzı tesniye i'rabi gibi i'rab ediyorsun. Ve in kana gayre mudafeyni. Mudaf olmasalar bile. Anlaşıldı mı? Ve keza tu'ribu i'rabu. Yine tesniye i'rabi gibi i'rab ediyorsun. İza kana mudafeyni. Damire idafe olsalar yine. Nahu ithnahum.
Cani ithnahum, ra'aytu ithneyhim, mertu bisneyhim. Ev li zahiri, zahire idafe etsen yine aynı şekilde. Nahu ithna dedik ya, bunun şartı yok. İthna ahaveyke gibi. Ev kana murakkebi mel aşere, ister aşereyle terkip olmuş olsunlar. Yine Arapları tesniye Arabi gibidir. Sadece nun yok burada. İdafe, idafede olmadığı gibi. Öyle değil mi? Terkibde de nun yok. Nahu cani ithna aşere. İthnaliydi, nun gitmiş. Yine raf'asi elif. Ve ra'aytu ithna aşere. Nasbesi ya. Ve mertu bi ithna aşere. Ama aşere mebnidir bak. Burada ahavatlardan birisi şeydir. Ahad aşere ahavatlardan birisi mu'rabtir, diğeri mebnidir. Anlaşıldı mı? Fetha zaten demiş ki ahad aşereden tisa aşereye kadar adet mebnidir. Fetha üzerine mebnidir. İstisna istisnadır işte bu. Ve emma cem'ül müzekkeri es-salimu. Yettiği zaman bana dersiniz. Tamam. Az değil mi? Daha az gitti. Cem-i müzekkeri salime gelince fe inne yurfa bil vavi, o vavla merfu olur. Ve yucar ve yunsabu billahi. Cer nesbesi de bejin yayla olur. Tekulu caani zeydune, bak rafasi vav, ra'eytu zeydine nasbesi ya, mertu bi zeydine ceresi de ya. Ve hamelu aleyhi fi zalike elfazen. Hamletmişler aleyhi cem-i müzekkeri salim üzerine. Fi zalike bu i'rabda neyi hamletmişler? Ne oldu elfazen?
Tamam.
He. Minha o lafzlardandır ulu. Birisi uludur. Nasıl onun terkibi? Öyle mi Recep? Sen hamuluya alıştın. Bunu söyle. Minha. Car mecrur değil mi müpteda? Car mecrur hiçbir şekilde müpteda olmaz. O zaman ne olur? Haber olur. Ulu takdire merfu şey. Tevili hazır lafzı zaten burada. Müpteda olur. Minha ulu. İyi.
Normal.
Normal ne? Anormal midir bu? Yani ulu burada lafzı kastedildiği için yani demeyeceksin rafasi ve ula. Anladın mı? Lafz kastedilmiş zaten. Lafz. Lafz mesela diyorsun darabe fi'lu madi. Anlaşıldı mı? Yani lafzu darabe. Tamam. Yani eski yani o biraz şeye girer ha. Biraz i'rab-ı mehkiye girer. Takdiri i'raba girer. Anlaşıldı mı? Allahu Teala bak Allah demiş ve la ye'teli ulul fadli minkum ve saati en yu'tu ulil kurba. Yemin etmesin. Ulul fadli fazilet sahibi olan minkum sizlerden ve saati bir de şey yani genişlik sahibi yani zengin olanlar. Neye yemin, yemin etmesin? Ala en la yu'tu ulil kurba. Burada ala en yani cerra yapan yani mesela tevilde cerra yapan ala hasledin şey ye'teli eğer hilf anlamda kullanırsak alayla müteaddi olur. Ve la yahlif ala e tabi orada ala en la yu'tu yani vermemek üzere yemin etmesine. Yani biz artık yardım etmiyoruz o akrabamıza demesinler diyorlar. Hazreti Ebubekir'le ilgili bu ayet-i kerime. Hani mistah vardı mistah.
Mistah Hazreti Ebubekir'in bir akrabasıdır. Fakirdi. Hazreti Ebubekir ona yardım ediyordu Medine'de. O Hazreti Ayşe'ye o ifk meselesi, Hazreti Ayşe'nin ifk meselesinde. İfk, iftira yapıldı ya Hazreti Ayşe'ye bir savaşta geride kaldı. Anlaşıldı mı? O tabi iftira yapıldı. O münafıklar onu o iftirayı şey ettiler. E, kışkırttılar yani şey, yaydılar. Bu Mistah Müslümandı. Münafık değildi ama saftı. O da konuşmuştu bu şeyle ilgili. Hazreti Ayşe'nin olayıyla, olayıyla, olayıyla ilgili. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir demiş ben artık buna yardım etmem. Mesela. Ama işte Allah Celle diyor, o yemin, yani demek yemin etmişti diyor, yemin etmesinler. Anlaşıldı mı? Yani ondan sonra Hazreti Ebubekir'in yardım etmeye devam ediyor. Ala en yu'tu yani ala en la yu'tu lil kurban. Anlaşıldı mı? Yani bunu mesela terkip yaparsanız diyeceksin la nahyedir. Çünkü cezme yapmış bak. La, o yetmi etmesin. Yeteli fiildir. Ulu faaldir. Fadli rafasi bak oğladır. Fadli mudafuleyhidir. Ul fadli minkum. Anlaşıldı mı? Sizden olan ulul fadıl. O zaman car mecrur aslında normalde marifelerden sonra bir şey diyorduk, hal diyorduk. Burada sıfat daha güzeldir. Öyle değil mi? Yani eğer sıfat manası üzerine şeyse sıfat de yapabiliriz. Tamam. Hal de diyebiliriz normal kaideye göre. Ve saati zaten fadliye atıftır. En yu'tu dedik ala en la yu'tu. Yani e, masderiyedir, yu'tu fiildir, vav faaldir, uli mef'udur, car nasbesi yayladır. El kurban muzafırı takdire meşhur. En yutu cümlesi ala ila mecrurdur. Aslında ala en la yutu. La da var orada. Mana onun üzerindedir çünkü. O ala en la yeteliye müteallıktır. Anlaşıldı mı? İstişhad ulu üzerindedir. Yani burada ulu ne olmuş? Marfu olmuş, rafesi vavladır. Mefhum? He? Bak fe ulu failun. Ulu burada nedir? Faildir. Ve alametu raf'ihi el vav. Ve uli mef'ulun. Ve alametu nasbihi en yu'tu uli. İkisi de var. Öyle değil mi? Bu bitti. Yani hem raf'e misal hem nasbe misal. Ve kâle Teala inne zâlike le zikra li ulil el inne fi zâlike le zikra li ulil elbab. Bu da bunda zikra var. Yani izzet var, vaaz var, nasihat var. Kimler için? Akıl sahipleri için. Mela Recep, sen onu güzelce terkip et. Acele et. İnne fi zâlike le zikra li ulil elbab. İnne fi zâlike adı çiye?
Evet.
Çiye?
İnne fî zâlike le'ibretun le'ibretun
La ibreten. La ibreten
ibretun ulil
li ulil absari.
ebsari.
Onu terkip et. Fark etmez.
İnne okumuş
He, acele et, acele.
Fizalike car mecrura
He. Ne oluyor?
le inneye Müteallık.
Yine yine harfe bir şey taalluk eder mi?
Bunlar bir şey müteallık.
He? Car mecrur zarf taalluk olur. Ya fiil ya fiil manasında olan bir şeye taalluk eder. Tabi bazen mesela nispet nispete bile taalluk eder ama yine taalluk değildir burada. Ya yine ne yapar? Yine ne yapar?
Fiili mensup, ismi mensup, haberi merfu yapar.
İsmini mensup. E, car mecrur isim olmayacağına göre müpteda olmazsa isim de olmuyor. O zaman haber olacak.
Mesela
E, la ibrete ne olacak?
onun müptedası olacak.
Ne ne gerekiyor?
İsim gerekiyor.
E,
İsim öyle böyle.
e. Bu lam nedir?
Bu
He, lam iptida aslında lam-ı müzahlaka diyorlar. Yani inne onu itmiş.
şöyle.
Aynı zamanda ipti, müzahlaka.
Güzel.
Müzahlaka. Yani bir ne ki nabi? Kaydırılmış lam. Yani inne, inne onu itmiş.
Anne iki
He. Yani normalde aslı itibariyle de iptidaiyedir. La ibreten e
Uli yapsa
li ulil absar. Ya lam yok mu orada?
serlame ne hareket ne
Kur'an'ı ne yapayım?
normal gel yani. Uli ebsariye.
Li ulil li ulil absar. İnne fi zâlike la ibreten li ulil absar. Öyle olması lazım. Hayır. Lam-ı caradır, uli mecrurdur, carası yayladır, car mecrur, ibreten müteallıktır, absari mudaf ileyhidir. Bu terkipleri öğreneceksiniz. Başka çareniz yok. Tamam hele.
Birisi
O zaman bu terkip abi. Öğreneceksin bak. Fada mecrurun. Bu mecrurdur. Bak burada li uli mecrurdur. Ve alametu cerrihi el ya. Cerrin alameti nedir? Ya'dır. Tamam. Ya diğeri niye gelmedi o Nihat?
sonra son derste
Ders anlatıyor.
Ve minha işrune. Evet. Bu elfazlardan birisi nedir? İşrunedir. Bu ahavatuha. Bu terkip ederseniz diyeceksiniz işrune müptedadır. Minha car mecrur hassas müpteda haberdir. Ya bunları artık bilmeniz lazım. Zor şeyler değil. Car mecrur isim o müpteda olmuyor. İsim olmuyor. Ve ahavatu ahavatları ila tis'ine doksana kadar. Ahavatları biliyorsunuz. Saymıştık. Öyle değil mi? Yani işrune, telâtûne, erbaûne, hamsûne, seb'ûne, sittûne, seb'ûne, tis'ûne. Tekul cani işrune bak. Raytu işrine, mertub işrine. Ve kedalike tekul fil bak. Cani telâtûne, raytu telâtîne, mertub selâsîne velhasıl hepsini öyle dersiniz. Ve minha yine bunlardandır ehlune. Tamam. Bu cem'a hamil edilmiş lafzlardır. Allahu Teala şagaletna emvaluna ve ehluna. Bizleri meşgul etti. Ne? Mallarımız ve ehlimiz. Terkib et Mele Abdurrahim. Hemen. Şagalet bak. Şagalet.
şagalet fiil na faildir.
Fiildir. Bak diyor bizi meşgul etti. Demiyor biz meşgul ettik.
Şagalet fiil
He?
Mef'ul, emvaluna fail ve ehluna.
Ha. Ha, ehluna ona atıftır. Bak demiyor. Bak manaya bakacaksınız bak. Demiyor biz malımızı meşgul ettik. Diyor malımız bizi meşgul etti. Mal faal olacak. E. Min evsa bak orada ve ehluna emvaluna atıftır. Rafhasi vavladır. Tamam. Min evsati ma tut'imune ehlikum. Ehlinize verdiğiniz taamın ortasından. Yani bu kefaretten bahsedilir. Tut'imune ehlikum. Ehlikum tut'imunenin mef'ulidir. Nasbesi yayladır. İla ehlihim ebeda. Ehli ila ila mecrudur cerası yayladır. Bak el evvelu failun. Birincisi faildir. Aslında fail değil. Fail atıftır. Fail gibidir. Onun için demiş faildir. Ve thani mef'ul. İkincisi mef'uldür. Tut'imune ehlikum. Ve thalith mecrurun ila ehli mecrurdur. Anlaşıldı mı? Nasıl nerede duruyorsak orada dur, duralım. De, devam edelim mi? Ve minha vabilune. Onlardan birisi nedir? Vabilunedir. Anlaşıldı mı? Ve huve cem'un li vabil. Vabilun, vabilin çoğuludur. Vabil nedir? Ve el matarul gazir. Şiddetli yağmur. Çok yağmur. Şiddetli yağmur. Tamam. Dedik şazdır. Ya şimdi cemi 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 müzekkeri salim gibi cem olacak isimler ya alemi müzekkeri akıl olacak ya sıfeti müzekkeri akıl olacak. Ve minha aradune aradune okuyoruz, duruyoruz orada. Birisi de aradunedir. Bir tahriki ray, e, ra. Yani cem keserdir ha. Hem de arad müennestir, müennesi semaidir. Yani şazdır bu cemele cem olması. Onun için hamle ettik zaten. Ve yecuzu iskanuha fi daruret şehir, şehrin zaruretinde ardune de diyebiliriz. Lekad duccetil ardune itkame min beni hudadin hatibin fevka avadi minberi bir şiirde geçiyor. Ardune kullanılmıştır. Tamam. Hulase biz burada duruyoruz. Mina sününe, sününe yarın okuruz. Yeter değil mi? Nereden okuduk? Hele şey, baştan onu okuduk, onu okuduk. Biraz fazla okuyoruz ama siz çalışın ha. Tamam. Duruyoruz.